Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eylül ve şimdi sayıları eşleştirmece oynayacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi kart seçiyoruz. Şunu alacağım ben. Ne diyor? 4, 2, 4, 2 bulalım. İşte burada. Şimdi ne diyor? 2'den önce 4 gelsin. Ay, yanlışlıkla alıyordum onu. İşte şöyle takmayı deneyeceğim. İşte 2'nin yanı. Sonra ne diyor? 2'den sonra tekrar 4. İşte alalım. Neyse. Bunu koyalım. Yeni bir kart seçiyorum. Ne diyor? 2, 1, 5. 2, 1, 5. Tamam. Şimdi 1'i bulalım. İşte 1. Ne diyor? Birden önce 2 gelsin. 2'yi bulalım. 2, 2 işte. Dermiş 2. Takalım. Sonra ne diyor? Birden sonra 5 gelsin. Evet, 5. Şimdi takalım. Şöyle. İşte koyalım. Alalım bir tane. Ne diyor arkadaşlar? 7, 4, 1. 7, 4, 1. Şimdi 4'ü bulalım. 4, 4. İşte burada. Arkadaşlar. Şimdi ne diyor? 4'ten önce 7 gelsin. 7 bulalım işte. 4'ün yanına takalım. Neyse şöyle dursun. Düzeltelim. Şimdi ne diyor? 4'ten sonra 1 gelsin. 1 bulalım. Heh, buradaymış 1. İşte oldu arkadaşlar. Şimdi bunu da kenara koyalım. Hop. Yeni bir kart seçelim. Son birkaç tane kaldı. İnşallah bizimkilere yeterli. Şimdi ne diyor arkadaşlar? 1, 7, 2. Şimdi 7'yi bulalım. İşte 7. Şimdi ne diyor? 7'den önce 1 gelsin. 1 bulalım. Ha, burada. Birimiz. Takalım. Ve şimdi ne diyor arkadaşlar? 7'den sonra 2 gelsin. 2 nerede bulalım? Ha, burada.
Bir. Şimdi neyse. Seçelim. Ne diyor arkadaşlar? 3, 3, 3. 3, 3, 3. Garip. 3 bulalım. İşte 3 burada. Şimdi ne diyor? 3'ten önce 3 gelsin. 3 bulalım. 3 nerede? 3, 3, 3. Heh, buradaymış. 3'ün yanına takalım. Sonra ne diyor arkadaşlar? 3'ten sonra tekrar 3. Evet, 3'ümüz. Bu biraz garip oldu ama neyse. Evet, koyalım. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Ama inşallah yapabiliriz. Şimdi ne diyor arkadaşlar? 8, 5, 7. 5 bulalım. 5, 5. Ha, burada. Şimdi ne diyor? 5'ten önce 8 gelsin. 8 nerede? 5'imizin yanına takalım. Şöyle dursun. Şimdi ne diyor arkadaşlar? 5'ten sonra da 7 gelsin. 7 nerede? Bu değişik. Takalım şöyle. Biraz daha bulalım. Ay, 6 yamulmuş biraz ama. Neyse. Kenara koyalım. Bir şey takmayı mı unuttum? Neyse. Sonra şey yapalım. Ters tuttum. 9, 6, 9. 6'yı bulalım. İşte burada. Ne diyor? 6'dan önce 9 gelsin. 9 nerede? Ha, burada. 9. Sonra ne diyor arkadaşlar? 6'dan sonra tekrar 9. Evet, 9'umuzu bulalım. Şöyle kenara çekelim. Evet. Arkadaşlar bunu da kenara koyalım. Şimdi sonuncu mu bu? Yok. Bir tane düştü ama neyse alırız sonra. Şimdi ne diyor? 5, 9, 8. 9'u bulalım. İşte burada. Şimdi diyor 9'dan önce 5 gelsin. 5 neredeydi? Burada. Takalım. Şimdi diyor 9'dan sonra 8 gelsin. 8'i bulalım. Şöyle takalım. 8'i bulup. Evet, kenara koyuyoruz. Son iki tane kaldı. Yere düşen var çünkü bir tane de. Arkadaşlar ben bunu yapmış mıydım yoksa bana mı öyle geldi? Aa, 10 dolu değil. İşte ona bakacağım. Ne diyor? 10, 8, 10. Şimdi 8'i mi bulacağız? Evet, galiba 8'i bulacağız. İşte 8'imiz burada. Arkadaşlar ne diyor? 8'den önce 10 gelsin. 10 nerede? Burada. Yok, bu 10 değilmiş. İşte bu. 8'i bulalım. Ha, onu takalım. Şunlar biraz sıkışık oldu ama neyse. Düzeltelim. Sonra ne diyor? 8'den sonra 10 gelsin. Bu 10'umuz var. Biraz da kışık oldu ama neyse. Yere düşeni alacağım bir dakika. İşte burada ne diyor? 10 6 10 6 6 10 6. Onu bulalım işte. 6'yı takalım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz tekrar 6'yı takacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.